Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kupta mozaik pasta yapacağız. Hemen tarife geçelim. Şöyle yarım paket kadar margarinim var. Margarinimizi eritiyoruz öncelikle. Ocağımıza aldık ve erimesini bekliyoruz. Yağımız eridi. Biz de bu arada sütümüzü karıştırma kabımıza alalım. üç yemek kaşığı kadar kakaomu alıyorum. üç yemek kaşığı kadar, yani bu şeker miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şeker ekliyorum ve bir su bardağına yakın çekilmiş ceviz ekliyorum ve karıştırıyoruz bunları. Daha sonrasında içerisine yağımı ekleyeceğim. Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine erimiş yağımızı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi bisküvilerimizi çok küçük, çok büyük olmayacak şekilde orta ayarda kıracağım. Ben bir paket kadar bisküviyi şöyle üçe dörde bölüyorum arkadaşlar. Çok küçültmüyorum. Karıştırırken de çünkü kırılıyor. Gördüğünüz gibi kırarak hepsini ekleyeceğim. Arada şöyle karıştırarak kıvamına bakabilirsiniz. Bisküvi miktarını ona göre ekleme ya da çıkartma yapabilirsiniz içerisinden. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Şimdi şöyle kuplarıma bölüştüreceğim. Kaşık kaşık koyuyorum. Üstünü dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz birazcık soğuduktan sonra. Ben şu şekilde yapıyorum. Yani isterseniz kalıplara da koyabilirsiniz ama ben bu sefer farklı olsun diye kuplara koymayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi şöyle üzerini süsleyeceğim birazdan, birazcık soğusun. Benim önceden çırpmış olduğum krem şantim var. Şöyle krem şantiyle yanlarını süsleyeceğim. Krem şantilerimi sürdüm. Şöyle soyulmuş pasta çikolatasıyla süslüyorum. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Farklı bir şekilde sunum yapmak isterseniz mozaik pastayı bu şekilde de yapabilirsiniz. Yapacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.